Gelip de özellikle İspanyol takımı içinde kapışmazsın ya. Part üç.
Sevgilim her gün yeni bir fantezi fikriyle geliyor.
İyi porno izliyordur sevgilin o zaman.
Kızlar, ben artık bıktım. Sevgilim sürekli azıyor. Benim hoşuma gidiyor ama bazen abartıyor. Fanteziler arıyor. Geçen anüsüme tenis topu sokmak
Raketle de vursun amına koyayım bari.
istedi. Kabul etmedim. Şimdi de vajinamı bir marul gibi büküp üstünde çiğ köfte yemek istiyorum dedi. Ne yapmalıyım?
Bu ne amına koyayım?
Sevgilin Ali Usta olabilir mi? Ha ha, limon sıkabilir miyim?
Eyvah.
Ha ha, çocuk adam. Oğlum sen var ya harbi psikopat manyaksın ha. Geç şöyle köşeye.
Arkadaşlar yaptığım doğru mu? Kuaföre Ağda'ya gittim. Ağdacı biraz elledi işi bitince yağlamak için. Ben de sulandım. O da farkına varınca ara sıra okşuyor, elliyor.
Yaptım doğru mu demiş bir de. Doğru, gayet normal.
İşini görüyor işte.
Canın istiyor demek ki. Cinsellikten önce lahmacun yer misiniz? Özellikle bol soğanlı lahmacun.
Hayır, bir de üstüne gül koymaz mı lahmacunun fotoğraf örnek görsele bakar mısın? Sevişmeden önce özellikle lahmacun yiyen varsa zaten kafayı sıyırmıştır amına koyayım ya.
Tiksinir misiniz? Gömerim, tiksinmem. Ey olmaz, lahmacun en son yeriz.
Urfalıyım. O lahmacunu partnerimin göbüşünde yerim.
Ben eşimle hep yerim, ne olacak ki? Hatta şaka yapıyorum ona, limonu cinsel organına sıkıyorum. Hoşuna da gidiyor.
Oğlum bizim Türkler nasıl sevişiyor böyle ya? Bu nasıl nasıl bir vahşilik arkadaş? Ciddi soruyorum size lan, böyle bir şey olabilir mi? Pense limon sıkıyor, iyi, iyi lavaşı da sararsın bari. Bir de ısırık aldın mı tamam al sana Adana dürüm.
<laughs>
Ben kelle paça, işkembe ne varsa gömdüm evliyken şimdi bekarım, siz düşünün.
Kocamla para için evlendim ama aldattım, filme kaydetti. İşte böyle arkadaşlar, kocamdan nefret ediyorum. Parası
Kocanla para için evlenirsen üstüne bir de aldatırsan adam hakkını vermiş yani, ne diyeyim. Şimdi kötü bir şey söylemek istemiyorum, sonra kadın hakları mahkemesine çıkmak istemediğimden. Hakkını vermiş baba, iyi olmuş. Hem aldatıyor ulan, para için evlenmeni de geçtim, üstüne bir de aldatmış yani. Bir ketçap mayonezi eksik ya, yemin ederim. Hakkını vermiş adam, helal olsun.
için evlendim. O da beni aldatıyor, ben de onu. Kendime yirmi yaşında bir bodyci çocuk buldum. Onunla aşk yaşıyorum. Kocam bizi ilişki esnasında yakaladı. Ben çok kötü hissettim. Beni öldürecek dedim ama sonra birden telefonunu
Arda arda bir D M almış. Selamünaleyküm Abbas abi, yayınlar seviliyorsun demiş. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
çıkardı ve bize ilişkiye girmemizi fantazi olacağını söyledi. Bizi kayda aldı. Biz de o işi yaptık. Ne yapmalıyım?
Link var mı abla? Kaydı izlemeden bir şey diyemem. İstersen buluşalım, elden ver.
Erkekler kocamı nasıl azdırırım? Nasıl giyinmeliyim ya da nasıl hareketler yapmalıyım? Onu şaşırtmak istiyorum.
Eğer kocan eğer kocan Türkse yarra Da herhangi bir problem yoksa zaten Türk erkeğine şey yapman yetiyor bir bayansan. Parmağınla herhangi bir vücudun herhangi bir yerine, bu cinsel olmasına gerek yok. Kulağının arkası bile olur. Şöyle parmağınla bir kere bastın mı onu yarrak tetiklenir zaten. Türk milleti olaraktan yüzde doksan dokuzumuz yarakla düşündüğümüz için e, çok kullanmıyoruz bunu. Şöyle dokunsan yeter. Bitti yani, o kadar.
Siz olsanız ne beklerdiniz?
Direkt fermuarını indir, oral yap ona. Gel ders vereyim sana.
<laughs> Son ikaz. Son kez uyarıyor. Ya gel ders versin ya da bittin.
Vajina, göğüs yalatırsan sevdirirsen.
Kırmızı jartiyer al, orayı taktiğe bağlansın.
Erkek arkadaşım vajinan çok sıcak giremiyorum dedi. Erkek arkadaşımla ilk defa ilişkiye girdik. Daha doğrusu girmeye çalıştık. Penisini vajinama soktuğu gibi çıkardı
İçin çok sıcak, penisim yandı, börek soksak pişer.
dedi. Ben de saçmalama ya dedim ve giyindim. Ne yapacağım ben? Sevgilim neden böyle
<laughs> Sevişmeden önce yağmurun içeri iki tane buz at ablacığım. Erir, erir zaten beş dakika içinde. Sonra rahatınıza bakarsınız.
yapıyor?
Şöyle iki parmakla buzu arasına sıkıştırıyorsun. Şunun işte örnek veriyorum sana kardeşime. Şunu buz diyelim ablacığım. Bunu böyle tutuyorsun, iki parmağın arasına koyuyorsun, yerleştiriyorsun içeri iki tane çak. beş dakika sonra bir şeyin kalmaz. Her şeyi de ben mi söyleyeceğim amına koyayım? Hasan Dilmen bir yamanmış, dokunmaya gerek yok, enseye üflese yeter demiş. Hasan vallahi haklısın, ne diyeyim.
Sevgilim bana ters gelen bir hareketini görüp ona söylediğimde
Ama ben Sivaslıyım.
He.
diye bahane üretiyor. Bir yere gidelim mi desem diyor.
Ben Sivaslıyım.
Bazen bana durup dururken diye mesaj atıyor.
Sivaslıyım.
Gece üç gibi arayıp deyip kapıyor.
Ben Sivaslıyım.
Ne yapacağım? Oral
Ablamızın şimdi derdi şurada. He, ters gelen hareketmiş. Eğer cinsel esnada ben Sivaslıyım diyorsa Sivas'a gidip uçak bileti alıp Sivas'ta en güzel otele kiralayıp işe görebilirdin ama bilmiyorum ablacığım.
yapacağım. Oral yaparken penisini çıkartıp dudaklarıma çarptırıyordu, vuruyordu gibi. Neden acaba?
Değişiklik olsun diye kız, daha fazla zevk için.
Öyle mi daha zevkli?
Evet, ben daha farklı şeyler bile yapıyorum.
Bakın.
Ne gibi?
Aslında çok abartmam. Genelde penisimi partnerimin
Bakın. <laughs> Çok abartmazmış ya. Gırtlağa kadar sokup bunu boğum... Terbiyesiz adam. Karıyı öldürecek terbiyesiz adam.
gırtlağına kadar sokup onu boğmaya
Bu videoyu, bu bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu bana hangi sapık attı?
çalışırım. Gözümden akan yaşı yalarım falan.
Abartmazmış ya abi. Son derece beyefendi bir şekilde.